Hola, hola, hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah.
Prensesim.
Abi nereye atlayacağız?
Nereye atlarsan atla canım sağ olsun.
Vallahi bak. Güzel bir yere atlamamız lazım ya. Abi sen nereye atlıyorsun?
Tamam mı?
Evet.
Ben bootcamp'i keseceğim. Siz takılın, gelirim ben.
Yok yok sen buraya gel buraya. Mızıkçılık yapma.
Takılın.
M dört yüz on altı mı yoksa şey mi? U M P mi?
M dört yüz on altı tabii ki.
Niye?
U M P yakın silah. Orta mesafede işe yaramaz. Adamı sadece gıdıklarsın.
Diğeri?
M dört yüz on altı orta mesafede, yakın mesafede, yeri geldiğinde uzak mesafede bile iş yapar. Dikey tutamaçla namlu ağzını falan güzel tak hepsini. Çok güzel silahtır. Oyunun en güzel silahıdır.
Ben de yeni başladım da yeni yeni öğreniyorum.
Öğrenirsin. Güzel bir kardeşimiz soru soruyor da. Ben seviyorum böyle çocukları.
Abi seni ekleyeyim bari ben de. Sen bana öğret böyle şeyleri.
Anlamadım. Anlamadım kardeşim.
Ben seni ekleyeyim de abi biliyorum. Sen bana öğret.
Allah müsait oldukça oynarız işte böyle.
İşte oyun oynadıkça öğret öğretirsin.
Öğretiriz. Öğrenmek bir şey. Oyun altı üstü. Boş ver. Çok da ciddiye alma.
Olsun abi, bir silah alıyorum ölüyorum. Bir silah alıyorum ölüyorum. Hangisini alacağım ben de sapıttım. Samsun şu kıyafeti ver bakayım. Samsun kanka şu kıyafeti atsana. Ha. Ha. Neye benziyor ya bu kıyafet?
Siktir ya.
Ne oldu abi?
Düşürdü beni ya. Dört kişi öldürdüm.
Gelebilir miyim oraya kadar ben? Araba yok.
Uzak dostum, boş ver. Çıkıyorum ben.
Bekle istiyorsan bir el daha sonra oynarız.
Araba falan bulursan yetişirsin ama bulamazsan gelemezsin. Ha, yok daha gelemezsin, adam geldim öldürmeye. Ne haber dostum?
Hayır.
Dur bir dakika. Dur. Bir dakika dur.
Ben seni bekleyeyim.
Ne haber dostum? Alo.
Alo.
Yok sana demiyorum. Düşman geldi de. El sallıyor bana pezevenk. Öldür lan, yumruk at bari. Hadi. Gitme lan. Nereye gidiyor?
Öldürmedi mi?
Şerefsiz.
Araba var.
Öldürmüyor bile. Bot var burada da. Lan bot var bot.
Ye- Yetişemem herhalde.
Tek attım iki tane buraya.
Abi aldınız mı drop'u?
Aldık aldık.
Ne çıktı?
İçinden bak sen M K var. Bir şeyler var, işine yarar.
Bu, bu hiçbir şey bırakmamış. üç numara var ya. Amına koymuş drop'un. Adam var.
Olmamışlar.
Ananı sikeyim.
Öldü mü?
Velet talin amin. altı x çıktı lan drop'ta. Fuki fuki baba. Bu el kesin birinciyiz abi, hiç korkmayın. Şeytan üç günde alacağız adamları.
İnşallah.
Oh. Bir bardak su içeyim bari ben. Oh. Güzel kızlar, güzel kızlar neredesiniz siz? Güzel kızlar neredesiniz siz?
Ben ses kasıyorum. Yalnız bak.
Tamam abi, özür dilerim.
Ses kasıyorum ses. Kim vurdu onu?
Abi şu Furki var ya, K S C. Kendini bordo bereli sanıyor galiba. Ulan nasıl bot amına koyayım bu?
Bot değilmiş.
Ta- şey Fatih Ligi'ne çıkmak kolay değil ya.
Aynen abi. on iki on üç yıldız istiyor zaten.
Aynen.
Ben on yıldıza kadar gelmiştim.
on yıldız mı?
He.
Oha. O zaman sen biraz iyi oynuyorsun. Valla bir U M P versin ona bile razıyım yani.
Ben A K M buldum bir tane abi, devam. D- dızcı ne demek ya dızcı? Dızcı.
Dızcı mı? Dızcı. Valla ben de ilk defa duyuyorum.
Dızlıyorum diyor.
Dızcı. Başka bir şey desen bilirim de. Dızcı ilk defa diyor.
iki numara bayağı iyi oynuyor galiba. Ha. As on yıldız diyor.
Bize yalan atmıyorsun değil mi?
Abi oyuncuyuz ya.
Gel gel yanıma gel. Al şunu da tahsil U M P'ne.
Oh tamamdır.
Asıl on yıldız valla çok zor ya. Önümü görmüyorum.
Aha bot var bir tane.
Abi sabah akşam
Hani nerede?
Abi şurada, şurada bot var.
oynuyorum.
Bas abi bas. Bir kişi daha var abi.
Bir tane daha mı var?
Ya be ata ne yapıyorsun?
Oğlum botta var ya bizden daha iyi silah var ha.
Oğlum nereden çıkıyorduk lan?
Bizon ya yere yatınca.
Valla biz onu hiç tercih etmiyorum ya. Silahın yoksa al.
Lan tak düştüm ya ya.
Silahın yoksa boş ver.
Vallahi abi silahım yok, ondan aldım.
Ha.
Numara alıp geleyim.
Ata aşağı mı düştün?
Yanlışlıkla aşağı attım kendimi.
Bin.
Nereye?
Bin. Ata bin. Almaya geldim seni.
Hayır ya.
Allah Allah. Ne cins çocuksun sen. Ata. Adamlar köprü başında durdu.
Ne yapayım yani?
Dikkat.
Ben saklandım buraya.
Saklan saklan.
Abi dızcı herhalde bunlar.
Adamlarda buz diyarı var tabii ki oynayacaklar. He, yürüyün basak bunları ya.
Birini baydım zaten.
Abi gelin ya. Gelin, gelin gel abi gel gel gel.
Aynen ya basalım bir şey olmaz.
Gel abi. Yok abi azdan az çoktan çok gider bas. Gel abi.
O ne demek lan öyle?
Gel gel.
Gel abi.
La boş ver ya basmayalım.
Abi.
O gelmezse ben de gelmem. Ha geldi mi?
Ya ben götüm korktu. Gitmeyeceğim.
Aynen bak korkarsın adamlarda buz diyarı var çünkü. Manyak sıkıyorlar.
Birini öldürdüm.
Adamsın sen ya. Birisi gitti.
Vallahi var ya.
Bir numara.
Sağ tarafta zannediyorum ya.
Bir numara bir tık ona geçtik. Gel gel. Gel.
Ondan baydım galiba.
Bas bas. Bas ya boş ver bas. Ne varmış? Bak M dört var, alacaksın mı?
Alacağım.
Ben alıyorum abi.
Ya amına koyayım.
Tamam aldı.
Vallahi ben aldım.
Bu ne lan böyle, ne görgüsüzlük.
Ver adamın silahını ya. Hepsini o indirdi ya, değil mi?
Ay sikeyim aşkın ızdırabını, dürbün
Önümdeki evde.
Gel şöyle.
yok.
Gel. Onlarda hakeme var. Gelin şöyle gelin.
Bir, iki kişi var benim yanımda.
Bence sen öleceksin abi. Biz kaçamayacağız abi burada.
Ben size ayrılmayın dedim ya. Ben size ayrılmayın.
Oğlum adama var ya deli gibi vurdum.
Adam doğru söylüyor.
Atabot mu?
Herhalde abi bot. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Bu şarkıyı kim söylüyor abi?
Ebru Gündeş miydi? Evet, Ebru Gündeş.
Vay. Harbiden biliyor.
Sen kaç yaşındasın?
Abi kaç gösteriyorum? Biraz yaşlı gibi de geliyor değil mi sesim?
Hmm, Yok da yani kaç diyeyim? Öyle on altı on yedi yaşında.
on beşe girdim abi.
Çok uzak değilmiş ya. Yakın tutturmuşum ya.
Vallahi. Abi Sipsi'ye baksana, takmıyor bizi hiç. Oha, bu araba ne lan, Camaro. Adamlar Camaro yapmışlar ha. Baydılar mı seni? Abi dur, kıpırdama. Ya harbiden helal olsun ha. Aşağıdayım.
Oradan bir
Yatıyor abi onlar. Sana sis atayım mı? Gelecek mi? Gel kaçam gel. Gel.
Oo, gelirsem adam tarayacak ya.
Gel gel. Gel yukarı çıkan gel.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün.
Ya lan beş yüz metre sen niye yayan gidiyorsun?
Abi ben önden gözcülük yapıyorum.
Bence sen çok iyi oyuncusun ve beni işletiyorsun ya.
Abi harbiden yemin ederim ilk defa oynuyorum ya. Belki bir yıldır hiç girmiyorum bu oyun Manivar'a. Bir işaret.
Yerde bir baygın var, çekebilirsem onu çekeceğim.
Bekle bekle. Azrail oluvereceğim ben onu. Ben buna koyayım. Dürbün yok ki ya. Gözümüz kör ateş ediyor.
Bende de üç x var. üç.
Senin karşına geçtiler.
Araba geldi. Ha, senin artık oradan inmen lazım. sekiz saniye var. İn oradan.
Var gelirler ya. Bir takım gelir en az.
Var var. dört, altı.
Altı kişi mi?
Ben altı kişi gördüm bizimle beraber atlayan.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Vallahi mı diyorsun? Ya şaka yapma ya.
Şaka şaka.
Biz kafadan ölmeyelim.
Tamam abi.
Heh, dört numara ayrılmış bizden.
<laughs> Abi bak kaçtı hemen.
dört, dört numara nereye? Ha, ama burada
Arka iki kuyu bize yeter.
Abi yeter tabii ya.
biter mi diyorsun?
Bunlar nereye gitti?
Abi korkmayın bu kadar ya. Öldüreceğiz hepsini.
Ya pusarak oynayanlara sinir oluyor bu yüzden. Yoksa
A location.
Hadi giren bari.
bu buraya pusu da gelin peş peşe gelelim de bitirmeye vakit olmasın.
Evet, aynen.
Ben camdan gireyim o zaman.
Ben hatta camdan gireyim. Ben de öbür camdan gireyim.
Abi ben bu camı kastettim.
Ha, iki yelek mi bu? He yavrum benim be. Nasıl bayılttın onu be?
Maşallah var abi ha. Bordo bere gibisin amına koyayım.
Tamam.
Abi gidiver hadi gidiverem.
Ben sana yedi altmış iki atarım. Dur bir dakika. Gidi, gidiverem. Dur bir dakika. üç yelek varmış. Bende hologram var.
Abi hadi geri verin geri verin.
İstersen. Gelivereceğiz. Dur bir dakika.
Geliyorum.
Tamam da.
Onların ikisi vardı bak.
Ha dipçik. Dur. Ha dipçik dört yüz yedi metre. Güzel.
Abi hadi geri verin canım bak korkuyorum buralarda. Sık- Anam bir kişi girmiş buraya.
Ya korkma dur geliyor.
Geldik geldik.
Sen gidiyorsun kafana göre, ondan sonra korkuyorum abi. Korkuyorum abi. Sabırsız çocuk senin. Nerelisin sen? Trakyalı mısın?
Edirne abi.
Aa burada biri ölmüş. Bakayım mı lootuna? Edirne tamam.
Onlar botlar birbirini vurdu orada da.
Anam ne buldum be.
Ee, belki bir şey vardır.
Anam harbiden ne buldum amına koyayım.
Vardır onlar.
Dur küfür etme. Amına koyayım küfür etme.
Tamam.
Ne buldun?
M yirmi dört buldum be ya.
M yirmi dört güzel. Bende de Kar doksan sekiz var.
M yirmi dört diyorum ben sana.
Dürbün üç var da o da karda takılıyor.
Bir tane altına indiler.
A- a- adamın teki te- burada kapıları mapıları açıvermiş böyle.
Gel o zaman Hacı'ya doğru gitmiştir o.
Bot var bot.
Ya gitmiş de. Demek ki adam varmış yani. Kim attı bunu?
Ah fişek attı biri.
Ha, bizim adam fişek attı. Bizim adam attı bizim adam.
Kim at?
Gel koruyalım onu da bir şeyini alsın bari. Adam.
Hangisi? dört numara mı?
Hı hı.
Tamam.
İki kişiler. Vallahi billahi iki araba geliyorlar. Sıkmıyorum.
Abi bırak gitsinler, o çok uzağız bak.
Yo yo dört numaraya gidiyorlar. Durdular yanından, yanımda.
Bırak gitsin. Bırak dört numarayı öldürsünler.
Durdular yanımdalar.
dört numarayı öldürsünler, bırak bırak.
Ya bir siktir git çocuk. Konuşma, fazla konuşuyorsun.
Anam.
Geliyorlar sana doğru.
Nasıl küfür etti adam. Adam bir loot attı. Bir bir fişek attı adam.
Ulan arkadan gelmişler.
Ortalığı karıştırdı ya.
Yavrum sana bir şey söyleyeyim mi? Daha yaşın çok küçük. Laf söylemek istemiyorum ama boş yapma.
Abi ne güzel sakin sakin gidiyorduk.
Anladın mı? Güzel kardeşim.
Niye yaptın onu?
Canım öyle istedi.
Allah'ım yarabbim.
Çoluk çocuklarla geziyoruz zaman.
<laughs>
üç kişiler.
Kanka.
Arkala çabuk ol, çabuk ol. üç kişiler sen yap alamazsın ki onları. Orospu çocuklara A V M'yi almış ya.
Ne demek yani o? Alamam derken?
Yok bize yetişemezsin. Bize, bize yetişemezsin canım benim.
Ha.
Lan
Ah be. Eksi yemeyiz değil mi? Geldi de.
eksi mi? Yeriz yeriz. kırk altı kişi var daha.
Gel.
İlk onun içinde değiliz. Bombayla ağzımıza. O değil, dört numara. Sanki hiç oynamamış gibi amına.
Dolmuş mu? Evet.
Orada fişek mi atılır amına?
Yarak gibi oyun oynuyor ya.
Çukurda. Geç bari kırmızı.
Yok, bende iki kere geçiyor onu. Yani böyle flash yapar gibi geçiyor ama tek e, aynen bak. Flash yapar gibi geçiyor.
Ahmet abi bin bakalım. Gel gel abi gel.
Ama görüntü olarak daha iyi. Şeyde.
Ahmet abi.
DirectX'te.
Ahmet abi tamam tamam hadi.
Aa, bur- buraya girmişler baba. A K var orada.
Ben girdim ya.
Abi bu harita çok mu büyük? Bana böyle geliyor ya.
Harita büyük büyük burası.
Sanhok'tan büyük mü?
En büyük harita burası. Oradan büyük, buradan büyük mü diye sorma.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Ahmet abi geleceğim gelmeyeceğim bak bir saat seni bekliyoruz.
Hadi bir saniye.
Adam manyak gibi loot yapıyor ya.
Hadi söyleyeceğim şimdi gene. Adama zorla açtıracağım mikrofonu.
<laughs>
<laughs> Komedisiniz ya. Dur video, videoya çekeyim ben şeyi. Maçı.
A A Ahmet abi. Vallahi artık yeter ya.
Ha yok, gelmiyor herhalde ya. Tamam. Tamam gelmiyorsa şey yapma ya.
İşine baksın ya bundan sonra Ahmet abi.
Geldi geldi. Gel gel.
Geliyor mu?
Ahmet gel kardeşim gel. Geliyordu, sen öyle deyince vazgeçti.
Ahmet abi gelsene buraya bak. Bombayı atacağım şimdi kafana. Atla şuna. Allah'ım yarabbim. Kız gibi trip atıyor hemen.
Yok yok dur bakayım. Yok yok yok. Önüne bak, önüne bak. Sen önüne bak. Biz bakıyoruz sağa sola.
Kim sıkıyor lan?
Kim atıyor? Ben dedim abi adam var burada da. Nerede atıyor?
Abi patlamayacağız da şuraya çıkmamız lazım.
Patlayacağız lan. Oğlum kim atıyor lan?
<laughs> Ahmet abi bu sefer arabadan çıkmıyor. Ahmet abi bak Allah seni kahretmesin Ahmet abi ya. Abi altı x yok mu fazladan sekiz x?
Fazladan mı?
<laughs> Aa bir kere gör gördüm.
Tamam. Bravo, bravo.
Ölüverdi ha.
Bravo. Baydın lan adamı.
Abi biz bu işin piriyiz.
Ben ben de ben de yelek melek yok.
Ahmet orada çay. Ahmet abi.
Oğlum bu ipne gene beni görüyor lan. Yakın sen yürüdün gittin ya. Halimize bak, bizi paramparça ettiler burada.
Kask bitti adamın.
Baksana yürümüş gitmiş ya.
Geleyim mi?
Gel gel bırak, onlarla uğraşamayız biz. Kitim, kitim bitmiyor ki lan, mermi atıyoruz. Ne yapacak? Atar şimdi bize gelir amına.
Marked a location.
Yeleği bitti. Vallahi adam bayıltmaktan başka hiçbir şey yapmadık gibi.
Benim ben doğuranını sikeyim ben. Ata gel ata.
Ne oldu abi?
Gel. Gel düştüm gel, ne olacak düştüm.
Drop'u aldılar mı?
İki kişi onlar ha. Almışlardı.
Aç köpekler ya. Kendimi sizin için feda edeyim mi?
Yok ulan yok.
Ahmet abi etsin değil mi?